Merhaba arkadaşlar, kitabımı doğru kullanıyorum da bugün size mükemmel bir kitap tanıtacağız. Gerçekten hem derslerinize başarınızı artıracak hem de size eğlenceli bir şekilde başarının kapısını açacak bir kitap. Kitabımız Tak-Tik'li Sözel. Sözel dersleri ben çok seviyorum. Yani Türkçeyi, sosyali, dini ve İngilizceyi çok seviyorum. Bunlara neden sözel diyorlar? Çünkü 8. sınıfta gireceğimiz LGS'de bunları ayrı bir grupta planlıyorlar. Matematik feni sayısal olarak ayrı bir grupta planlıyorlar. Sözel derslerin hepsini zaten sevdiğimi biliyorsunuz. İngilizce, din, sosyal, Türkçe. Peki kitabımız nedir? Kitabımızın özelliği nedir? İçeriği nasıldır? Zorluk seviyesi nedir? Ve en önemlisi de kitabımızın hikayesi nedir? Önce size ondan bahsedelim. Kitabımız arkadaşlar, öğrencilerin biz ders çalışmayı sevdiğini ama bazen sıkıcı olduğu zaman ders çalışmaktan kalktığını görüp dersi eğlenceli hale getirmek, testi eğlenceli hale getirmek ve öğrenmeyi de daha hızlı hale getirmek için bir plan yaptık. Dedik ki öğrenciler eğer kendilerine ait haritaları bu gördüğünüz stickerlarla, arkada gördüğünüz etiketler, tabii Türkçe dersi olduğu için sticker diyorum, etiket diyorum. Burada gördüğünüz etiketlerle diyelim ki hangi konuyu öğrenecek? Parça anlam konusunda hikayenin unsurları. Buradan mutlaka yazılılarda, sınavlarda soru geliyor. Şimdi bu bilgiyi eğer öğrenci, bu gördüğü bilgiyi eğer öğrenci kitapta görürse zaten kitapta görüyor. Ama bunu eğlenceli hale getirsin ve öncelikle posterini assın. Yani şurada posterimizi açıyorum mesela, diyelim ki burada her bir ders için bir sürü poster var. Burada posterini assın ve bu posteri astıktan sonra diyelim ki bu birinci posterimiz. Bu posteri astıktan sonra diyelim ki şuraya astı. Parçada anlamı astı. Bunu astıktan sonra burayla alakalı testleri çözsün. Burada testlere zaten tik atıyor. Biz bunlara tikleri attığımız zaman hani WhatsApp'ta var ya iki tane tik gözüküyor. Bir şekilde öğrenci yapması gereken testleri de görsün haritada. Aynı zamanda aklında kalması gereken bilgileri de görsün. Ve bu duvarda haritada durduğu zaman benim yapmam gereken testler bunlar. Öğrenmem gereken bilgiler bunlar desin ve hem Türkçe'de hem sosyalde hem İngilizce'de mükemmel bir şekilde Game of English diyoruz. İngilizce'de zaten bunlarla farklı farklı yerde karşılaştığınız zaman daha aklınıza kalıyor. Peki testlerimizi nasıl ayarladık? Testlerimizin hepsi sol tarafta temel ve orta seviye sorular, sağ tarafta da beceri temelli yeni sorular olacak şekilde hazırlandı ve sorulara takıldık diyelim ki bayağı uzun bir soru var. Aman Allah'ım ne kadar uzun soru. Hiç endişelenmemize gerek yok. Kare kodu okutaraktan soruların çözümünü uzman hocalardan dinleyebiliyoruz. Yani esasında taktikli set takbillerin, yani bu yapıştırdığımız etiketlerin ve testliklerin, yani numaralandırılmış testlerin çözülmesiyle dersleri size eğlenceli hale getirmek için planlandı. Ve birçok öğrencimiz de derslerinde bu kitaplar sayesinde başarılı olunca biz de dedik ki evet, öğrenciler esasında ders çalışmayı sevdirdiğimiz zaman çok daha başarılı olabiliyorlar. Ve kitabımızın zorluk seviyesini de söylemek istiyorum. Esasında kitabımızın zorluk seviyesi orta seviye. Yani derslerinde, yazılarında, tüm konularda güzel notlar almak isteyen öğrenciler için orta seviye. Üstte de biraz yakınlığı var. İçinde tabii ki beceri temelli yeni sorular var. Ama orta seviye bir kitap. Soru sayısı 598, sayfa sayısı 192 sayfa, 6 poster ve 6 tane etiket sticker var. Neden peki? Az önce söylediğimiz gibi takbirler ve konu posterleri, videolu soru çözümleri ve yoğun orta rahat programlar da var. Onu da göstermek istiyoruz. Yoğun orta rahat program dediğimizde şu. Konuları bitirirken bakın şurada.
Arkada sizler için yoğun orta rahat program da koyduk. Yani kitabı adım adım kendinizle çalışmanız gereken günleri, saatleri, dilimleri, vakitleri ayırabileceğiniz bir sistemde hazırladık arkadaşlar. Peki bu kitabın öncesinde ne almalıyız derseniz, burada konu anlatımı tabii ki haritalar üzerinden sağlanıyor ama 0'dan 5'e kadar değil. 0'dan 5'e de artık konular sol tarafta konu, sağ tarafta soru. Sol tarafta konu, sağ tarafta soru. Sol tarafta konu, hatta bakın burada gösterelim. Tamamen görsellik konu eğlenceli bir şekilde sizin sevdiğiniz şekliyle ama tam da Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarına uygun bir şekilde anlatılıyor. Sağ tarafta da sorusu var. Peki bunlar 0'dan 5'e, 0'dan 5'e çıktığımızda sonra taktikle geçiyoruz. Bir sonraki adımda ise 5. sınıf Dinamo setimiz var. Yani Dinamo Türkçe, Dinamo Sosyal ve Dinamo İngilizce. Bunları da güzel güzel çalıştığımızda tabii dinamolar biraz daha soru ağırlıklı. İçerisinde artık takbirler ya da işte konu anlatımları olmayan ama tabii ki zaten bu kitaplarımızda biz Tonguç olarak hep şuna dikkat ediyoruz. Diyelim ki öğrenci Türkçe'de şu soruyu yapamadı mesela, bir soru gösterelim. Şu yazılı sorusuna çalışıyor. Burada tabii ki dinamolarda yazılar da var. Yazılı sorusunu yaparken takıldı. Of ya bu nedir dedi. Önündeki seçenek var. Ya bir hoca bulacak, hocayı arayacak. Hocam bize anlatır mısınız bu nedir diyecek bir tanıdığına. Ya da bizim kare kodlarımızı okuttuğunuz zaman arkadaşlar size tane tane uzun uzun hocamız anlatıyor. Bak diyor burada buna dikkat edecektin, burada bu önemliydi, buna dikkat et. Ve hatta bu kitap sizin telefonunuza online olarak iniyor. Sonradan bir daha telefondan da çözebilme imkanına sahip oluyorsunuz. O yönüyle gerçekten en önemli kısım esasında burası. Peki bunu nerede bulabilirsiniz arkadaşlar? Size en yakın Tonguç kitapçısına gittiğinizde kitaplar sizi zaten orada bekliyor. Gidip abi ben 5. sınıf Dinamo seti istiyorum, İşte 5. sınıf taktikli sözel set istiyorum dediğinizde o zaten hoş geldin diyerek sana hemen yardımcı olacaktır. Hadi bakalım şimdiden derslerinize başarılar arkadaşlar. Biz öğretmen olarak size kapıyı açacağız. İçeriye kendiniz ders çalışarak sizler gireceksiniz. Sonuçta başarılı olacak olan sizlersiniz. Sizleri çok seviyoruz. Çalışmalarınıza başarılar arkadaşlar.